Evet, merhabalar. sekiz Ekim iki bin yirmi üç Pazar günü itibariyle Borsa İstanbul kapalı. Tabii ki önümüzdeki günlerde halka arz edilecek BORLEASE Otomotiv hakkında konuşacağız. Tabii ki iki bin yirmi üç yılı halka arz yılı, mutlaka halka arzlara katılmamız gerekiyor. Birinci aşamada bunu yapmamız gerekiyor. İkinci aşamada da hisseler kaç tavan yaparsa yapsın bu hisselerin satılmaması gerekiyor. Neden? Çünkü bu şirketlere orta vadeli, uzun vadeli yatırım yapılması gerekiyor. Zaten en düşük fiyatlardan bu şirketlerin hisse senetleri alınarak ortak olundu. Haliyle önümüzdeki günlerde bu hisseler halka arz edildikten sonra yukarıya doğru sert hareketler yapıyorlar. Kimisi beş tavan, kimisi on beş tavan. Özellikle son halka arzlarda incelendiği vakit on beş yirmi tavan ortalamaya kadar çıktığını gözlemlemekteyiz. Haliyle bu hisselerin alınması ve beklenmesi gerekiyor. Başkalarının ifade ettiği gibi bu hisseler üç tavan beş tavan sonra satılsın, diğer eski hantal hisse senetlerine yatırım yapılsın mantığı doğru bir mantık değil. Bu firmalar da belki diğer eski şirketlere göre daha fazla yukarıya doğru hareket edecekler. Daha fazla büyüme vizyonlarına sahip olacaklar. Burada mesela iki bin on üç yılında kurulmuş bir şirket BORLEASE Otomotiv, esasen iki bin yirmi üç yılı, iki bin on üç yılı son on yılda en fazla prim yapan sektörlerden otomotiv ana faaliyet alanında faaliyet göstermiş. Doğru zamanda doğru yatırımını yapmış ve de şimdi de finansal piyasalara girerek çok daha doğru bir karar vermiş. Esasen belki eğrisi doğrusuna denk geldi. Belki yönetici grubu oldukça vizyoner. Dolayısıyla bu hisse senedi, bu şirkette belki önümüzdeki günlerde yukarıya doğru sert hareketler yapacak. Kendisince büyüme hamleleri yapacak. Hangi alanda faaliyet gösteriyor? Uzun süreli operasyonel filo kiralama hizmeti, kısa dönem araç kiralama hizmeti alanda faaliyet gösteriyor. Aynı zamanda yönetim hizmeti, araç bakım, tamir hizmeti, araç yönetim hizmeti, yakıt yönetim hizmetleri de faaliyet alanları içerisinde. Peki halka arza ait bilgiler neler? Halka arz tarihleri on bir, on iki, on üç Ekim tarihlerinde yirmi beş nokta yirmi dokuz T L'den işleme başlayacak. Halka arz yöntemi sabit fiyat ile talep toplama, mevcut çıkarılmış sermaye yüz kırk nokta beş milyondan yüz altmış sekiz nokta yedi milyona, yani yaklaşık yirmi sekiz nokta iki milyon sermaye artışı söz konusu olacak. Tabii ki ortaklar da para kazanmasın mı? on sekiz nokta sekiz milyon ortak satışı, toplamda kırk yedi milyonluk halka arz büyüklüğü artı duruma göre ek satış dört nokta yedi milyon genelde oluyor haliyle elli bir nokta yedi milyonluk halka arz lot büyüklüğü söz konusu olacak gibi. Dolayısıyla halka arz büyüklüğü de elli bir nokta yedi çarpı yirmi beş nokta yirmi dokuz, bir nokta üç milyarlık, eğer ek satış olmazsa bir nokta on sekiz milyarlık halka arz büyüklüğü söz konusu olacak. Yine halka açıklık oranında ek satışa dahil olarak yüzde otuz seviyelerinde veya yüzde yirmi yedi seviyelerinde olacak. Bizi daha ziyade ilgilendiren yurt içi bireysel yatırımcılara yüzde kaç vereceği? yüzde seksen beş yurt içi bireysel yatırımcılara, yüzde on beş yurt içi kurumsal yatırımcılara verilecekmiş. İşlem göreceği pazar Yıldız Pazar ve Katılım Endeksine uygun halka arz liderleri Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası, Ziraat Yatırım Menkul Değerler ve Yatırım Finansman Menkul Değerler. Tabii ki fiyat istikrarına iki bin yirmi üç yılında gerek duyulmuyor ama hisse senetleri piyasada çok olumsuz olursa, aşağılara doğru hareket ederse otuz gün boyunca Ziraat Yatırım tarafından, neden Ziraat Yatırım? Çünkü Ziraat Yatırım konsorsiyum liderlerinden, haliyle ne olacak? Hisse senetlerinin aşağılarına doğru hareketini engelleyici, tekrardan halka arz gelirleriyle ilgili piyasaya müdahale edilecek duruma göre fiyat istikrarı sağlanmaya çalışacak. Evet, BORLEASE Otomotiv halka arzına kaç kişi başvurabilir veya halka arz büyüklüğü sonucunda ne kadarlık lot düşebilir? Burada geçmiş veri setimize bakacak olursak daha ziyade Adregio, Reeder Hatsan, D M R Gıda ve Mekan Beton hisse senetlerine halka arz başvuru sayılarına bakmamız lazım. Burada da esasen bizi biraz daha ilgilendiren kısım Reeder ve Hatsan'a olan talepler. Dört nokta iki milyonluk Reeder talebi, üç nokta yetmiş dört milyonluk Hatsan talebi, haliyle BORLEASE talebi de tahmin olarak dört milyon seviyelerinde olacaktır. Neden? Çünkü Mekabeton, D M R Gıda veya Adregio hisse senetlerine talep toplaması halka arz menüsü altından değil, normal hisse senedi alımı menüsü altındaydı. Dolayısıyla bazı bireysel yatırımcılar bu halka arzlara katılamadı. Tabii ki izleyen, dinleyen yatırımcılar dahil olmuştur. Çünkü bu hisse senetlerini anlatıyoruz. Görmüş olduğumuz tüm hisse senetleri zaten Milyoner Video serisinde de portföyümüzde yer alan hisse senetlerimizin haliyle Borlease'in tahmini olarak dört milyon başvuru alacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bireysel dağıtım tutarı ek satış veya ek satış harici olarak bir milyar, bir nokta bir milyar, yani yaklaşık iki yüz elli T L'lik, üç yüz T L'lik dağıtım söz konusu olacaktır BORLEASE Otomotiv halka arzı sonucunda. Evet, BORLEASE Otomotiv halka arzına göreceğimiz üzere konsorsiyum liderleri ve eş liderleri, konsorsiyum üyeleri şurada hangi aracı kurumların bu halka arza katılacağını görebilirsiniz. Ve de halka arz geliri nerede kullanılacak? BORLEASE Otomotiv'de yüzde yetmiş taşıt alımı, yeni yatırımların finansmanı ve yüzde otuz işletme sermayesi mevcut kredi borçlarının geri ödenmesi alanında kullanılacak. Tabii ki burada halka arzlara katılmamız gerekiyor. Hisseler kaç tavan yaparsa yapsın elimizde tutmamız gerekiyor. Mevcut durumda son bir yılda halka arz hisse senetleri yaklaşık yüzde üç yüz prim yaptığını gözlemledik. Önümüzdeki yılda yüzde üç yüz değil de belki yüzde beş yüz yapacak bu prim. Haliyle pozisyonumuzun bu şekilde olması gerekiyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil de herkes kendi fikrine göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.